Evet arkadaşlar. Şimdi e, klavyeden girilen bilgilerin input fonksiyonuyla alınması. Şimdi bakın arkadaşlar, bir tane <clears throat> A değişkenini tanımlıyoruz. Ondan sonra input fonksiyonumuzu yazıyoruz. Lütfen bir değer giriniz mesajımızı veriyoruz. Şimdi biz buna print a dersek ya da bir fonksiyonun içerisinden bunu çalıştırırsak, önce kaydedelim. Input example olarak kaydettik. Lütfen bir değer giriniz dedi. Bakın, merhaba dünya dedik. Merhaba dünya yazısını buraya <clears throat> çıkarıp bize gösterdi. Şimdi bunu biz bir fonksiyonda da kullanabiliriz. Def ekrana yaz şeklinde bir fonksiyon oluşturduk. Evet. A diye bir argüman oluşturduk. Gelen A. Şimdi bir tane de main fonksiyon oluşturalım. Main fonksiyonumuzda da main fonksiyonumuzu çağıralım. Bakın arkadaşlar, Hello World dedim.
Hı. Şimdi burada ekrana yaz A diye fonksiyonumuzu da çalıştırmamız lazım. Hello dedim. Bakın oradaki bilgiyi aldı, ekrana güzel bir şekilde yazdırdı. <clears throat> Şimdi ekrandan gelen bilgiyi e, kontrol etmesini istersek şuraya print yerine if gelen a bu şekilde eşittir hello print merhaba. Evet, bu şekilde çalıştıralım. Bakın büyük harfle hello diyorum. Evet, hello, merhaba diye e, cevapladı. Hello diye veri girişi yapıldığında merhaba diye cevaplamış oldu.